Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Modern Futbol'un 4. bölümünde birlikteyiz. Nasılsınız öncelikle?
Teşekkürler, gayet iyiyim. Siz?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Yoğun bir futbol haftasını geride bıraktık. Aslında yeni bir haftanın da ortasındayız. Yoğunluklar devam ediyor. Fenerbahçe'nin kaybı var. Bir derbi müsabakasını geride bıraktık ve Beşiktaş'ın gösterişli oyunu var. Hepsini konuşacağız. Ara ara farklı aklımıza gelenlere de değineceğiz. Fenerbahçe'den başlayalım isterseniz. Fenerbahçe Konyaspor'a mağlup oldu. Bir kırmızı kart Fenerbahçe'den, bir kırmızı kart Konyaspor'dan maçın hikayesinde. Bir sorumlu aranıyor. Konyaspor yenilgisinin sorumlusu kimdi Fenerbahçe'de?
Birkaç hafta önce yine başka bir kulüp ve başka bir maç üzerinde fatura kime kesilmeli diye konuşmuştuk. Tabii ki siz kimseye fatura kesme meraklısı birisi değilsiniz. Ben sizi tanıyorum. Siz de beni tanıyorsunuz. Biz yani bir yere fatura göndermeyiz. Yani şunu gayet iyi biliriz ki bir futbol maçının eğer olumsuz sonuçları var ise, eğer olumlu sonuçlara rağmen iyi futbol oynanmamış ise bunun tek bir tane sorumlusu olmaz. Çok sayıda sorumluluk üstlenebilecek profesyoneli işaret edebiliriz rahatlıkla ve her maçında bir rakiple oynandığını da unutmadan bunu yaparız. Tek başına antrenör ekibi, tek başına futbolcular, tek başına bir futbolcu veya tek başına hakem veya sadece rakibe bağlı olarak kayıp olmaz. Yani bu işin kolektif olmasının altının sürekli çiziliyor olması biraz da bundan. Yani kolektif bir iştir. Başarı ne kadar bir grubun performansıyla ortaya çıkıyorsa başarısızlıklar da aynı şekilde. Bu hafta Fenerbahçe iyi futbol oynamadı. İyi sonuçta almadı. Sert bir rakibe karşı futbol oynadı. Konya takımı ligimizin organize olan az sayıdaki ekiplerinden biridir. Yani 3 tane 4 tane net organizasyonunu söyleyebildiğimiz, ne oynadığını tarif edebildiğimiz 3-4 tane ekip vardır. Onlardan bir tanesi Konya takımıdır. İlhan Palut daha önceki kulüplerinde de Hatay'da da Göztepe'de de Konya'da da geçtiğimiz sezon organize futbol oynatmayı başarabilmiş değerli bir genç teknik adam. Ona karşı oynamak zor. Bunu bir yere koyalım. Belki Konya takımı da ilk devre üretken değildi. Ama birçok şeyde planla ilerliyor Konya'da. Yani maçın başını bazen çok etkili oynamak gerekirken Fenerbahçe tipi takımlara karşı maçın sonunu veya daha sonraki bölümleri etkili oynamaya çalışmak da bir fikir olabilir. Maçın başlangıcı iki takım da etkili değildi. Ama ne gördük? 22. dakikada Fenerbahçe'nin bu sezon özelinde en verimli futbolcusu oyundan atıldı. Bakın, herhangi biri atılmadı. En verimli oyuncusu atıldı. En çok gol atan, hücumda en çok tehdit yaratan, en çok puan getiren, marjinal katkıyı sağlayan oyuncusu atıldı. Var mı ikamesi yedek kulübesinde? Yok. Benzeri var mı? Yok. Veya o kadar tehdit olabilecek bir başka oyuncusu var mı? Farklı özelliklerde olup da o da yok. O sebeple bunu da görmezden gelmemeliyiz. Yani herhangi bir orta saha oyuncusu veya iki kanattan bir tanesinde bir oyuncu veya bir stoper atılmadı. En verimli oyuncusu atıldı. Bu da bir etkendir. Öbür tarafıyla bireysel performanslar yüksek değildi. Genel bir tutukluk, genel bir durgunluk, genel bir istek problemi, yani bir coşku problemi gördüm. Tabii ki bazı maçlar coşkuyu kendi kendine yaratır. Yani yüksek tempo maça coşkuyla başlamayan bir oyuncuyu bile içine alabilir. Yani bazı maçlar tribünü davet ettiği gibi oyuncuları da içeride davet edebilir. Bu davetkar bir futbol maçı değildi. Konyaspor için de, Fenerbahçe için de biraz daha savunma önceliklerinin alınarak oynadığı, dengeyi kaybetmeden, pek de fazla risk almadan oynanmak istenen bir bölümdü. Özellikle maçın başı. O bölümde Fenerbahçe eksik kaldı. Sonrasında ben antrenör ekibinin hamlelerini son derece yerinde buldum. Bu arada daha önce söylediğim bir kere daha söylemek istiyorum. Genelde Türkiye Ligi'nde özellikle büyük takımların başında büyük takımın oyuncusu atıldığında kenarda üstünü başını yırtanları görürüz. Yani taklalar atılır, tehditler savrulur, ceketler çıkar, işte atılır, bağırılır, çağrılır. Yani hoca hemen işine odaklandı ve yeni çıkan durumla baş etmenin bir yolunu aradı. Bunu değerli bulurum. Belki deneyimle elde edilmiş bir sportif tavırdır. Belki de doğuştan gelen bir sportif tavırdır. Bu tavır değerlidir. Bu tavra bizim ligimizde, bizim spor müsabakalarımızda ihtiyacımız vardır. Bunu söylerim. Olgun bir tavırdı. O bakımdan ben kendisine bir futbol sever olarak teşekkür ederim. İkincisi, son derece muntazam bir müdahale yaptı. Ama şu tartışmaya açıktır. İdeal 11 bu mudur? Bu maçın müsait 11'i, siz müsait 11'in altını çiziyorsunuz. Ben de bunu çok değerli buluyorum. Bu maçın müsait 11'i bu muydu acaba? Bu tartışmaya açıktır. Ama müdahaleleri yerli yerindeydi. Seçtiği oyun yerli yerindeydi. O sebeple sadece Jorge Jesus veya Jorge Jesus diye düzeltiyorum, hocaya veya sadece onun ekibine veya sadece Valencia'nın atılmasına da bağlayamayız.
Performanslar da çok yeterli olmadı. Rakip de hakikaten ligin en sert, en dişli, en organize ekiplerinden biriydi. Tek bir kişiye gitmez fatura. Topyekün Fenerbahçe maçı kaybetti.
Oyuna dair şöyle bir fikrim var. Arao'yu savunmacı bir rolüyle izliyoruz Fenerbahçe'de. Stoperlerin arasına giriyor. Savunmayı üçlüyor. Peki Fenerbahçe zaten üçlü 3 tane stoperle oynarken sahada bir de Arao'nun olması Fenerbahçe'nin üretkenliğini, bu performans düşüklüğünü etkiliyor olabilir mi?
Sanmıyorum. Sebebine gelecek olursak, yani sanmıyorum derken ileride fikrimiz değişebilir şundan dolayı. Şimdi Fenerbahçe üçlü oynarken Arao stoperlerin içinde değil, dışında. Hatta Zajc'la neredeyse yan yana gibi. Yani ısı haritasına bakacak olursak, topla buluşma noktalarına bakacak olursak ikisinin arasında çok az fark görürüz. Yine de birazcık Arao arkaya kırılmıştır, Zajc öne kırılmıştır. Bu doğrudur. Ama stoperlere bu kadar yakın değildir. Oyun arkada üçlü kurulmuştur. Bir stoper atıldıktan sonra Lemos çıkar, yerine Serdar Dursun girer. İki stoperle oynamaya başlar Fenerbahçe takımı. Oyunu yine üçlü kurmaya başlar. Bu sefer Arao stoperlerin arasına girer. Üç stoperle oynamaz. Üç savunmacıyla oynamaz. Oyunu üçlü kurmaya çalışır arkadan. Sebebine gelecek olursak, yıllar önce Beşiktaş Brüj'le oynadı deplasmanda. Beşiktaş'ın bir oyuncusu stoperlerinden oyunu kurmada hakikaten önemli bir oyuncuydu. Diğeri biraz daha sallantıda bir oyuncuydu. Brüj antrenörü, eski Belçika milli takımda eski kalecilerinden belki hatırlarsınız. Harika bir plan yaptı. Biz ilk defa orada gördük. Ben şahsen o ilk defa orada gördüm. Santfor'unu iki stoperin arasına soktu. Ve Beşiktaş'ın sağ stoperini kapattı. Doğal olarak da kaleci sol stoperle oyuna başlamak zorunda kaldı. Böylelikle yani diğer taraf kapalı olduğu için, Ersan diğer tarafa dönemeyeceği için Brüj takımı çeyrek sahada Beşiktaş'a baskı uygulama şansını yakaladı. Şimdi bu yavaş yavaş yayıldı. Avrupa'da da bunu yapanları gördük. Bizim ligimizde de bunu yapanlar oldu. O yüzden hep söylerim. Oyunu ikili kurmak hep daha zordur. Ama üçlü kurmak biraz daha kolaydır. Jorge Jesus bunun peşinde. Tıpkı Beşiktaş gibi. Tıpkı diğerleri gibi. Diğer birçok takımda, Trabzonspor'da oyunu üçlü kurmaya çalışıyor. Kayseri takımı da benzer bir şeyi yapıyor. O yüzden orta sahadan gelecek bir oyuncuya ihtiyacınız olur. Ama arkada zaten 3 stoper varken bir dördüncüsüne gerek yoktur. Yani 3 kişiyle oyun kurulabilir. Baskı biraz daha zordur. Eğer rakip koşuyla baskı yapmak istiyorsa kapatarak size, yani pas seçeneklerini kapatarak sizin topu dolaştırmanıza imkan vermeyecek bir oyun planıyla çıktıysa oyunu üçlü kurmak her zaman daha avantajlıdır. O yüzden ben Arao ile oynanan bölümü, yani Lemos çıktıktan sonraki bölümü Fenerbahçe üçlü oynadı diye görmem. Yani görene de yadırgarım ayrıca.
Stoper kısmını konuştuk. Özellikle golde Luan Peres'in pozisyon alışı çok eleştirildi. Ortanın çok kolay yaptırıldığı söylendi. Gustavo Henrique tartışılıyor. Salah'ın hala gidecek mi kalacak mı tartışmaları devam ediyor. Fenerbahçe'nin bir stoper ihtiyacı var mı? Ya da var olan stoperler yeterli mi?
Kaç tane stoper var toplamda? Sayalım. Szalai var, Lemos var, Serdar var, Gustavo var, Perez var.
Serdar. Perez.
Üçlü oynamak için de, üç stoperle oynamak için de, iki stoperle oynamak için de sayısal olarak yeterli. Ama nitelik olarak aynı şeyi söyleyemem. Hele Szalai gidecekse mutlaka alınması gerekiyor. Hatta bir değil iki tane stoper alınması, yani daha nitelikli stoperler getirilmesi gerekiyor. Yani keşke Gustavo seçimi yapılırken daha detaylı düşünülseydi derim bir tarafıyla. Özelliklerine biraz daha iyi bakılsaydı acaba uyum sağlayabilir mi? Ligimiz temposu çok yüksek bir lig değildir. Ama her ekibin ön tarafta çabuk ve kıvrak oyuncuları vardır. Yani çabuk ve kıvrak oyuncular karşısında bu kadar zorlanan bir stoper yüksek top becerisi sayesinde Fenerbahçe'ye transfer edilmeli miydi? O bir soru işaretidir. Eğer Szalai gidecekse bir değil iki tane stoper almalı Fenerbahçe.
Hocam bir de Jesus'un söylediği bir söz vardı maçtan sonra. Oyuncular istediklerimi yapamadı şeklinde özetleyebileceğim bir söz.
Hı hı.
Şimdi bir hafta önce hocasının neredeyse tüm istediklerini seri maçlar halinde yapabilen bir takım. Bu hafta hocasının istediklerini yapamıyor. Bu değişim, yani bu bir değişim midir, bir süreç midir? Yani bir şey mi olur da böyle olur? Yoksa yine anlık bir maç performansı mıdır?
Ben biraz rakibe bağlı olduğunu da düşünüyorum. Yani buradan şunu yapamayız, şunu söyleyemeyiz. İşte hoca istediklerini bazen yaptırabiliyor, bazen yaptıramıyor. Oyuncular da hocanın istediklerini bazen yapabiliyor, bazen yapamıyor diye böyle çıkarım yapamayız. Bu çok keskin bir çıkarım olur. Şimdi rakiple oynandığını unutmayalım. Yani İlhan Palut saha içi organizasyonunu yaparken sadece kendi imkanlarına bakarak değil, rakibin imkanlarına bakarak da onu da gözden kaçırmadan oyunlar seçtiğini görebiliyoruz. Normalde Konyaspor takımı iç saha maçlarını biraz daha baskılı başlar. Daha baskılı, daha agresif başlar mesela. Ama Fenerbahçe'nin elindeki imkanlar neydi bu maç öncesinde? Fenerbahçe arkada çok fazla topu dolaştırmaz. Topla baskı yapmaz.
Arkaya koşu atacak oyuncularını kollar. Genelde anahtar pasları kendi yarı alanının ortalarından falan çıkar. Koşuyla gider. Driplingle gider kaleye. O alanları vermedi Konya takımı. Safları sıklaştırdı. Eğer Konya takımının orta sahasına Fenerbahçe karşısında bakacak olursak önlemleri görürüz. Yani pas aralarını, pas yollarını kapatan bir oyun anlayışında olduklarını görürüz. Bu imkanı vermediyse size başka çözümler aranabilir mi? Ona bakılabilirdi ama 22. dakikada daha siz yeni fark ediyorsunuz. Ya bugün olmuyor. Rakip bize anahtar pasların çıkacağı noktalarda baskı yapıyor. Bunu yeni gördüğünüz anlarda 10 kişi kalıyorsunuz. A planı tamamen devre dışı kalıyor. Ama bu arada şunu da söyleyelim. Fenerbahçe A planıyla sadece bu kadar oynayabildi bu maçta. 22 dakika. Belki 11-11 oynansa ısrar edecekti onda. Belki bir yolunu bulacaktı. Belki bir hata çıkacaktı. Bunu bilemeyiz.